Namaste. Dünyada her gün milyonlarca kez söylenen güzel bir kelimedir. Namaste'nin fikri ve anlamı içimdeki ruhun sizdeki ruhu tanımasıdır. Birini karşılamanın daha iyi bir yolu olabilir mi? Şimdi 12. gündeyiz. Gerçekten neye ihtiyacınız olduğunu öğreniyoruz. Namaste, özünde evrensel ruh bağlantımıza dayanan gerçek bir inanç sistemidir. Başka bir insanda kalıcı iç barış için karşılıklı arzumuzu ifade eder ve tanır. Hepimizin istediği şey bu değil mi? Çoğu zaman insanlar kendilerine mutluluk, para, statü, güç veya güzellik getireceğini düşündükleri şey karşısında kör olurlar. Hiç kimseye nasıl daha azını isteyeceği öğretilmez. Ama neye ihtiyacınız olduğunu bilmek, ne istediğinizi bilmekten çok daha değerli. Sadece yaratıcının ışığını görebilmek size kalbinizin arzularını verecektir. İyiliğin, nezaketin, merhametin ve sevginin ışığında olduğunuzda durun ve kendinize sorun. Kalbimin gerçek isteği nedir? Şimdi Deepak bize gerçekten neye ihtiyacımız olduğunu nasıl bulacağımız yolunda rehberlik ediyor. Ve sonra meditasyon yapacağız. İlişkinizin nerede durduğuna dair netleştiğinizde ego temelli ilişkilerden gerçek benlik temelli ilişkilere geçebilirsiniz. Pratik anlamda gerçekten ihtiyacınız olan şeyi anladığınızda egonuzun söylediklerini değiştirebilirsiniz. Egon seni tamamlaması ve zayıflıklarını telafi etmesi için başka birine ihtiyacın olduğunu söylüyor. Bunun sonucu olarak da sana daha güvende hissettirecek, seni koşulsuz olarak destekleyecek ve sana hak ettiğin değeri verecek birilerini arıyorsun.
Birinden senin için orada olmasını istemekte yanlış bir şey yok. Küçük bir çocukken bizden daha güçlü olan ebeveynlerimizin korumasına muhtaçtık. Ancak çoğu insan yetişkin olduğunda da bilinçsizce çaresiz, muhtaç veya kırılgan hissetmeye devam ediyor. Bu unsurlar yüzeyde görünmeyebilir. Ancak ilişkilerin gizli tutmak istediğimiz her şeyi ortaya çıkarmakta üstüne yoktur. Diğer kişi para, güvenlik, onay, tatmin gibi egonun istediği şeye uymadığında ilişkin yürümez. Egonun ötesindeki gerçek benliğine geçmek artık hiçbir şeye ihtiyacın olmayacağı anlamına gelmez. Tam tersi. Gerçek benliğini deneyimleyerek büyüdükçe sana gerçekten neye ihtiyacın olduğunu söyler. Hayata nasıl açılacağını ve nasıl gelişebileceğini. Bunun ne anlama geldiğini basitçe ifade etmek gerekirse, egonun sürekli olarak bugünü düne çevirmeye çalıştığını söyleyebiliriz. Unutamayacağın acılardan kaçınırken zaten bildiğin zevkleri tekrarlamak. Aksine gerçek benlik bugünü şimdiye dönüştürür. Her günün sınırsız olanaklardan oluşan yeni bir dünya olduğunu giderek daha net bir şekilde yaşarsın. Bu bir gerçeklik olarak ortaya çıktığında hayatındaki insanlar da yenilenebilir kaynaklar haline alırlar. Çünkü onların içindeki gerçek nitelikleri ve değerleri görmeye başlarsın. Bilinen bir süre sonra bayatlaşır. Bilinmeyen sonsuz bir taze potansiyel ve el değmemiş bir olasılık kaynağıdır. Gerçek benlikler doğal olarak birleşme halindedir. Çünkü saf farkındalığın ilk durumuna dayanırlar. Meditasyonda işte bu saf farkındalığın net bir deneyimi vardır. Sonsuz olasılıkların olduğu alanın deneyimi. Bu deneyim sana yepyeni bir dünya ile birlikte mucizevi anları getirmeye başlar. Diğer tüm ihtiyaçların gerçekten sevgi, barış, özgürlük, yaratıcılık, özdeğer, gerçeklik ve yeni zorluklarla baş etme fırsatı için bu temel ihtiyacın dallarıdır. Birlikte meditasyon yapmaya hazırlanırken bugün üzerinde odaklanacağımız düşünceyi tekrarlayalım. Gerçek ihtiyaçlarımı karşılamak için bağlanıyorum.
Gerçek ihtiyaçlarımı karşılamak için bağlanıyorum. Şimdi meditasyona hazırlanmaya başlayın. Rahat edeceğiniz bir pozisyon bulun. Omurganız dik, omuzlarınız rahat olsun. Şimdi yavaşça gözlerinizi kapayın. Nefesinizin farkında olmaya başlayın. Sadece yavaş ve derin nefesler alıp verin. Her nefeste daha derin bir şekilde rahatlamaya izin verin. Şimdi bugünün mantrasını nazikçe tekrarlayın. Sharavana Namah. Sharavana Namah. Bu mantra ihtiyaçlarımızı karşılamak için bilincimizin rehberliğiyle ve sınırsız destekleyici doğayla bizi uyumlu kılıyor. Şimdi sessizce tekrarlamaya devam edin. Sharavana Namah. Sharavana Namah. Her tekrarda mantranın bedeninizi, zihninizi ve ruhunuzu beslemesine ve içsel bağlantınızı güçlendirmesine izin verin. Düşünceler veya fiziksel hislerle dikkatiniz dağıldığında mantrayı tekrar etmeye geri dönün. Sharavana Namah. Sharavana Namah. Lütfen meditasyona devam edin. Meditasyonun sonunda yumuşak bir zil sesi duyacaksınız.
Şimdi mantrayı serbest bırakmanın zamanı geldi. Sessizce oturmaya devam edin. Yavaş ve uzun derin nefesler alıp verin. Kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Gününüze devam ederken bugünün odaklayıcı düşüncesini tekrarlamayı sürdürün. Gerçek ihtiyaçlarımı karşılamak için bağlanıyorum. Gerçek ihtiyaçlarımı karşılamak için bağlanıyorum. Namaste.